Darphane tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı anısına basılmış olan Geleceğe Nefes serisinin ilk parasını görüyorsunuz elimde. Gümüş bir hatıra para bu. Gayet parlak gördüğünüz gibi. Üzerinde çok fazla desen olmadığı için gayet böyle ayna gibi bir para olmuş. Bu set, bu seri daha doğrusu üç paradan oluşuyor. Bu serinin ilk parası bahsettiğim gibi. Ön tarafına baktığımızda bir kalp içerisinde bir ağaç görüyoruz, bir yaprak görüyoruz. Altında Geleceğe Nefes ve on bir on bir iki bin on dokuz tarihini görüyoruz. Arka tarafını çevirdiğimizde ise bu paranın iki bin yirmi basımı olduğunu görüyoruz. yirmi Türk Lirası olarak yirmi Türk Lirası nominal değeriyle basılmış bu paramız. Bir de sertifikamıza bakalım. Ee, neler varmış sertifikamızda? Bu Geleceğe Nefes neymiş oradan görelim. Ama önce teknik özelliklerine bakalım. yirmi Türk Lirası nominal değeriyle basılan paramız dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten üretiliyor. otuz sekiz nokta altmış bir milimetre çapında ve otuz bir nokta on gram ağırlığında mat parlak bir baskısı var. Kenarına baktığımız zaman tırtıllı olduğunu görüyoruz ve maksimum baskı adedi de bu paramızın üç bin adet. Sertifikamızın, sertifikamızın içini okuyalım. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı on bir Kasım iki bin on dokuzda Türkiye'nin her şehrinde on bir milyon fidanı toprakla buluşturmak için bir yolculuk başlattı. Etkinlik günü seksen bir şehirde bir milyonu aşkın kişinin katılımıyla on bir buçuk milyon fidan toprakla buluştu ve on bir Kasım Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığınca Ulusal Ağaç Dikme Günü ilan edildi. Bu hatıra para Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü tarafından on bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde gerçekleştirilen Geleceğe Nefes etkinliği anısına bastırılmıştır. Sağ tarafında da aynı yazının İngilizcesini görüyorsunuz. Orayı tekrardan okumayacağım. on bir on bir Geleceğe Nefes etkinliği anısına basılan hatıra paraların ilki böyle. Diğer ikisini şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.